Şital, sen kiminle evlendin bana söyler misin? Bu rapor kan bağları olduğunun kanıtı. İlişkiniz bayağı derinmiş. Arav Arnav'ın öz oğlu. İkisi baba oğulmuş.
Ne oldu?
Arav.
Ara mı?
Arnav. Onun babasına öyle ihtiyacı var ki. Ben burada olduğum sürece, yanında kaldığım sürece Arav'ı asla kabullenemeyeceksin. Buradan gitmek zorundayım.
Bir Garip Aşk bu akşam Kanal yedi'de.